Da dünyada her şeyin e, bir şekilde kim kuvvetliyse o kuvvetli her zaman hükümran olur. Bizim hiçbir zaman etik olarak ne düşündüğümüz önemli olmaz diye düşünmeye başlıyorlar diyor ve en büyük sorun, inkarın toplumlar üzerindeki en büyük sorunu etik yapı, etik dokuyu yok ediyor. Ve tamamıyla o zaman güç üzerine bütün ilişkiler olmaya başlıyor ve insanların birbirlerine olan güvenleri e, kayboluyor ve dolayısıyla e, aynı zamanda da e, alternatif olarak düşünemiyorlar, demokratikleşmenin önemini anlayamıyorlar ve ister istemez e, bir e, etik çöküş yaşanıyor diyor. Ve belki hani o açıdan bakarsanız hani Türkiye'de yaşadıklarımızın tabii hepimizin e, öyle bir çöküş yönü de var. Yani o açıdan onların iyileşmesi önemli olduğu kadar, er, yani Ermenilerin e, bu geçmişle iyileşmesi olduğu kadar e, toplumun geri kalan tarafının da e, etik olarak yani tekrar insanlığa e, e, güvenebilmeleri için bizim de yüzleşmemiz gerekiyor. Yani o en büyük, en önemli mesajım o. Bizim bunu, e, bizim dediğim yani beni gerçi Türk olarak görmüyorlar ama hani Türkiye'lilerin bunu anlayabilmesi için sonra Kürtlere, Alevilere, e, e, Süryanilere ve diğer olanlara hani yapılan şiddet, kadınlara yapılan şiddet, yani onları anlayabilmemiz için bizim de bu hesaplaşmayı görmemiz lazım ilk önce evvelemirde. O açıdan önemli benim için bu. E, ve tabii bunun yurt içi yurt dışı etkileri çok fazla e, düşündüğümüz vakit. E, çünkü bu yüzden insanlar hem e, e, Türkiye hükümeti senelerdir milyonlarca dolar akıtıyor tanıyamamak için bunu, e, tanımamak için. Aynı şekilde tabii e, Ermeniler de milyonlarca dolar akıtıyorlar tanıtabilmek için. Yani bu üstelik o böylece aynı zamanda bunun bir e, parasal boyutu da çok fazla. Ve benim açımdan önemli olan sadece yapısal faktörler değil, hani neden ne oldu diye siyasi şeylere değil, aynı zamanda duygusal boyutlar da çok önemli dediğim gibi. Çünkü hem inkarın hem e, e, soykırımının e, e, ve toplu şiddet yapmanın çok önemli bir duygusal boyutu var. Ama bu duygusal boyut so- sosyal bilimlerde yeterince irdelenemiyor. Ve o duygusal boyutu da ben hatıratla daha kolay yakalayabilirim diye e, başladım ve o parametreler içinde devam ettikten sonra odak olarak, tarihsel olarak Osmanlı Türk tarihine geçmişten günümüze toplu şiddetin inkarı üzerinden incelemeye karar verdim seksen iki bin dokuz arası ve deneysel olarak da çoğunlukla Türk Müslüman devlet erbabı tarafından yazılmış üç yüz yedi tane hatırat ve onların üç yüz elli altı tane metin topladım on iki senede ve bu metinlerde derinliğini sistematik olarak analiz ettim. Yani ilk başından beri, çünkü bu, e, hatırata hiç kimse daha evvel sistematik olarak bakmamış. E, benim için önemli olan Türkiye'de, e, Latin harfleri geldikten sonra Türkçe basılmış, dolayısıyla toplumun, e, okumasına sunulmuş hatıratları bütün elden taradım. Herhalde bir altı yüz yedi yüz tane hatırat taradım. Bunların içinden sadece azınlıklar, gayrimüslimler, şiddeti irdeleyenleri ayırdım. Bütün o, e, e, ayırdıktan sonra önemli olan, e, yani onların bahsettiği değişik paragrafları ya, e, tekste önemli yerleri hepsini İngilizceye çevirdim. Çünkü İngilizce yazıyordum ve toplam bin sayfa single space bir database böylece oldu benim için. O datayı sonra analiz edip onun içindeki, e, şeyler, temalar nedir ona baktım. E, a-, a-, çalışmanın, e, şeyi o, e, parametreleri o. Ve ondan sonra teorik olarak da kurduğum çerçeve, e, enteresan bir çerçeve. Burada dedim ki Batı Avrupa modernize, modernitesinin kutuplaştırma şeyi var. O tabii Türk modernitesiyle bizim tarafımızda yorumlanan, e, etkileşiyor. Devlet ve toplum da tabii bunları, e, etkileşiyor ve benim gördüğüm kadarıyla sosyal kutuplaşma en önemli sonucu. Fakat her toplumda, her kutuplaşan toplum, toplumda şiddet çıkmıyor ortaya. Niye bazı yönlerde kutuplaşma şiddete yol açıyor da öbür zamanlarda açmıyor diye düşündüğümde kamusal duygular bence çok önemli bir rol oynuyor orada. Özellikle medyanın ortaya çıkması, basının ortaya çıkması ve, e, e, insanların bütün bu olan kutuplaşmayı yorumlamalarından dolayı ve o Ermenilere yönelik toplu şiddete yol açıyor. Fakat burada da tabii önemli olan, şiddet varsa şayet neden insanlar ya şiddet oldu demiyorlar da inkara yöneliyorlar. Önemli olan ve burada, e, William Sewell Junior'ın e, eventful, eventful analysis, yani olaylar üzerinden analizine baktım. Ve burada bence toplum ve bu ta-, sadece bizim değil, bu yani inkarın geçerli olduğu dünyanın yüzlerce ülkesinde de olan şey. Ama ben niye bunu inceliyorum? Onları incelemiyorum da bunu inceliyorum. Vallahi ben burada doğup büyüdüğüm için tabii bu benim için daha önemli. Onun için inceledim. Ve meşrulaştıran belli olaylar var. O olaylarla bir şekilde biz geçiştirip inkara yöneliyoruz. İşte o, bu yani ve, e, modernite ve buradan işte duygular ve inkar çıkıyor. Teorik çerçeve bu. Ondan sonra, e, Bir dahaki sonraya bakalım ve tarih çerçevede benim, bu son zaten, başka bundan sonra yok. Benim şeyim burada, yani, e, benim incelemem burada ve bunu size, e, anlatacağım. E, evre olarak geri baktığım vakit bu hatırada en önemli, e, evre, bir kere işte önemli olan Erme-, Ermenilere yönelik şiddet nedir diye baktığımda bin sekiz yüz doksan dört doksan altı katliamı var. E, yüz ile üç yüz bin arasında Ermeninin ölümüne neden olan. O birinci evre yetmiş, bin yedi yüz seksen dokuz bin dokuz yüz yedi arası, yani ikinci Abdülhamid'in, o bin dokuz yüz dokuzda tahta indiriliyor ama hani Abdülhamid'in saltanat döneminde olan şiddet var. Sonra bin dokuz yüz sekiz on sekiz arası Jön Türkler dönemi, o dönemde olan şiddet var. Tabii orada bin dokuz yüz on beş on yedi etnik temizleme olarak geçiyor en azından o zamanki literatürde. Sonra üçüncü devre on dokuzda başlıyor, yetmiş dörde kadar devam ediyor. Bu ilk, ilk Cumhuriyet, yani Cumhuriyet'in ilk evresinde. Oradaki şiddet yalnız Ermenilere yönelik değil, fakat altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş pogromları dediğimiz tabii, e, Ermenilerle beraber Rumların ve Musevilerin de uğradığı şiddet var. Ve sonra da son evrede de bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin dokuz arası olan da maalesef on dokuz Ocak iki bin yedi Hrant Dink suikastı da o şiddetin son evresi diye, e, gördüğüm bir şey. Şimdi burada önemli olan benim ana tezim, e, kitabın da ana tezi, inkar edilen nedir diye baktığımızda inkarın katmanlı olduğu, e, e, argümanını yapıyorum. Yani inkar sadece soykırım bin dokuz yüz on beş on yedi ile başlamıyor. Ondan evvel de başlıyor ve maalesef bu inkar her evrede birbiri üstüne katmanlı olarak bildiğinden bizim toplum olarak inkarın ötesine geçmemiz çok zorlaşıyor. Yani dev-, hem devlet hem toplum olarak. Şimdi ilk inkar edilen nedir, e, diye baktığımızda origins sorunu, Ermeni meselesinin ilk yurt içinde ortaya çıktığı inkar ediliyor. Çünkü mesela hala bugün de söyleme baktığınızda diyorlar ki Avrupa buna neden oldu. İşte büyük devletler, e, büyük güçler bizi bu yola içti. Yoksa Ermenilerin hiçbir sorunu yoktu ama onları işte baştan çıkardılar. Şimdi söylem bu. Bu söylem niye böyle ortaya çıkıyor? Baktığım bak, bak. Da tabii yurt dış içinde değil de yurt dışından bu olay bize, e, bütün bunlar bu şiddet oldu derseniz mesuliyeti o zaman dış güçlere atıyorsunuz. İç güçler hani niye biz bunu aldık da bu yola girdik diye sormuyorsunuz. Ve bunun ilk ortaya çıkması, e, ikinci Abdülhamit döneminde oluyor. E, ve baktığınız vakit, e, burada çok enteresan bir şey.
Oluşan Türk modernitesi askeri modernleşmeyle başlıyoruz biz tabii. Askerler dolayısıyla o zaman askerinin büyük bir kısmı Müslüman Türk olduğu için ilk modernleşen onlar. İlk kutuplaşma sosyal e, Ermeni cemaatinin içinde oluyor. Şimdi bu bildiğimiz bir şey değil. E, çünkü Ermeni cemaati içinde İstanbul Ermenileriyle İstanbul'un dışında yaşayan Ermenilerin e, realitesi birbirinden çok farklı. İstanbul içinde yaşayanlar ya da büyük şehirlerde yaşayan Ermeniler e, ticari burjuvazi oldukları için Batı ile eklemlenip zenginleşebiliyorlar. Fakat zenginleşmelerinin tek bir şeyi var, e, şartı var. İkinci Abdülhamit onlara madalyalar veriyor ve zenginleşmelerine sorun çıkarmıyor. Ekonomik güçlerini siyasi güce çevirmek istemedikleri takdirde. Yani öyle bir şey var. Siyasi, siyasetin dışına çıkarsanız zenginliğiniz yanınızda kalabilir diyorlar. Fakat İstanbul dışında özellikle doğuda baktığınız vakit, e, özellikle bin sekiz yüz elli altıda e, Mülkiyet Kanunu çıktıktan sonra oradaki Ermenilerin müthiş bir fakirleşmeleri söz konusu. E, onun için oradaki Ermenilerin gerçekliğiyle İstanbul'da ve şehirlerde yaşayan e, Ermenilerin gerçekliği birbirinden kopuşmaya başlıyor. Yani onun için cemaat içindeki bu kopuşma çok e, önemli. E, ve o bağlamda da mesela katliamlara doksan dört doksan altı bakarsanız bunların büyük bir kısmı Anadolu'da çıkan e, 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 e,
Affedersiniz, o bin sekiz yüz doksan dört doksan altı bir rakam söylediniz, ben e, algıyı yüz bin dediniz.
yüz bin üç yüz bin arası. yüz ve üç yüz bin arası Ermeni ölüyor. Evet. E, bu katliamları biz hiç çok bilmiyoruz.
Dünya Dünya Efkar-ı Umumiye üç yüz bin diyor.
üç yüz bin tabii, tabii.
Evet, üç yüz bin diyor.
üç bin. Hayır, biz, ben yok memnuniyetle tabii üç yüz bin diyorlar ama tabii tabii şimdi şiddetin böyle bir sorunu yani ve inkarın böyle bir şeyi var.
Affedersiniz, lafınızı kestim. Evet.
Mesela
Hamiyet alayları da inkar etmiyor.
evet diyorlar ki di-, diyorlar ki mesela e, devlet söylemi diyor ki e, ya bunlar ölmüşler ama neredeler?
Onlar da inkar etmiyor.
Mezar taşları var mı diyor. Şimdi zaten şi-, böyle toplu şiddetin amacı zaten kırımın amacı onlara o mezar taşı vermemek ve onları yok etmek üzerine yöneldiği için nasıl is-, ispat edeceksiniz ki bu insanlar öldüler? Yani o çok zor tabii onu ispat edebilmek. Onun için bu katliamın oluşu ve nasıl olduğunu sonra isterseniz size detaylı anlatırım. Çünkü tabii onunla ilgili bütün bilgileri de topladım. Fakat burada önemli olan bin sekiz yüz doksan beş Osmanlı Bankası olayı. İlk defa bu bir şehirde bir terör e, olayı geliyor. Daha çok Ermeni milliyetçileri basıyorlar Osmanlı Bankası'nı. Devlet yani özellikle Batı'nın ilgisini çekebilmek için. Bastıktan sonra Hatırata bakarsanız ilk defa burada yaşayanların, daha doğrusu e, payitahta İstanbul'da yaşayanların bir Ermeni meselesi olduğu ilk o zaman e, idrak ediliyorlar. Yani o açıdan çok önemli bir şey ve tabii bastıkları vakit Abdülhamit diyor ki tamam yapalım, e, geri gitsinler o zaman. E, e, Fransız e, müdür var, banka müdürü. Onun da bir e, şeyi var, teknesi var. Onları şey altında çıkarıyorlar, e, sağ kalan Ermenileri. Onlar e, işte tekneye binip Avrupa'ya gidiyorlar. Şimdi bu olay, bu olay tamamıyla Abdülhamid'in daha sonra işte bakın zaten bu yurt dışından tezgahlanmış bir olaydır. Çünkü nitekim bunlar da dışarı gittiler söyleminden dolayı tamamıyla bunun aslında Ermenilere reformların hiçbir zaman uygulanmaması, haklarının sağlanmaması yerine tamamıyla bu yurt dışında olmuştur diye meşrulaştırıyor en azından ondan evvelki şiddeti. Yani ondan dolayı diyorum inkarın ilk safhası e, bu yurt dışı, e, yurt içinde çıktığını inkar ilk defa ediliyor ve dış bir olay olarak e, ortaya çıkıyor. İkinci evreye döndüğümüzde tabii burada modernite daha çok tamamıyla batı tipi eğitim kurumlarıyla yeni bir nesil yetişiyor. Bu nitekim Jön Türk dediğimiz e, nesil. E, bunlar daha eğitimli. Biz bunları nasıl e, yapa-, yapabiliriz? Türkiye, yani imparatorluğumuzu nasıl kurtarabiliriz diye bir söylem çıkıyor ortaya. O zaman sosyal kutuplaşma hüküm, hükümran sınıf içinde. Bu dediğimiz mektepli alaylı e, kutuplaşması o zaman ortaya çıkıyor. Çünkü tabii işte özellikle otuz bir Mart'ta mesela e, gidiyorlar ve sakalı olmayan e, zabitleri e, öldürmeye çalışıyorlar. Çünkü modernleşme tabii yüzünden onların e, istedikleriyle e, sultanın ve geleneksel olan e, sınıfın istedikleri birbirinden çok farklı. Geleneksel sınıf diyor ki biz ne yapıyorsak aynı devam edelim diyor. Fakat bu yeni tabii zabitler ve Batı düşünenler diyorlar ki bizim artık sultanın e, bu gücünü Mithat Paşa ve diğerleriyle başlayarak e, bir şekilde kontrol etmemiz lazım. Bir parlamento oluşturalım. E, ve ilk defa hani bu e, siyasi olarak biz de katılalım diye işte bu Jön Türk hareketi çıkıyor tabii. O bağlamda e, çıkan e, daha çok enteresandır Doktor Nazım, Doktor e, Bahattin Şakir vesaire diyorlar ki biz toplumumuzun